Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Erhan. üç çeşit kablo kullanacağım. D C kablom Webasto ve hidrofor için altı milimetrelik, aşağı yukarı maksimum uzunluğu on metreyi bulan bir kullanım şekli de var cihaza göre. iki yüz yirmi volttan e, üç çarpı iki buçukluğum var. Bu yirmi metre. Bunda da buzdolabı, çamaşır makinesi gibi cihazları kullanacağım. Bir de aydınlatma gibi biraz daha düşük amperli işler için on beş metrelik iki çarpı bir buçuk kablo aldım. Hepsini T T R aldım. Ayrıca kabloların geçeceği iki çeşit boru kullandım. Bir de kablo bağı aldım. yüz adet şimdilik yeter diye düşündüğüm için. Kirişlerin altından geçecek kablolar için şurayı eğlemek gerekiyor. Biraz keskin kenarlar. Evet. Diğerini zaten yapmıştım. Evet. Tavan kablosunda boru birleşimini eğer kiriş altına denk geliyorsa kablonun olduğu yeri eğlememiz gerekiyor. Sonrasında boruyu geçirip ve ezip altına sokup klipslememiz uygun düşer. Zaman içerisinde sürtünme oluşabilir. Onun için de herhangi bir deliciyle bu şekilde falçata yaralayabilir. Delik açıyoruz. Evet. Bağlantımızı kablo bağıyla sabitliyoruz. Sonra <coughs> Evet. Ah. Evet. Kabloyu sıkacak şekilde içeriden geçirdim. Eziyorum boruyu. Alta, kirişin altına boruyla kabloları soktum ve klipsi cırtı sıktık. Evet, çok rahat gidiyor. Evet. Kablomuz çıktı. Ve şimdi güneş panelinin kablosunun geçmesi çok önemli. Buraya engelli, burada bir engel olabilir. Ee, şimdi onu halledeceğim. Burada kablomuz var aynı zamanda. Oradan da şu hat üzerinden yine yukarıdaki kontrol paneline gidecek. Volkswagen T altı transporterlarda şu gördüğünüz kabloların itilip aşağıdan da aynı anda çekilmesi gerekiyor ki kablo gelsin, yoksa çok zorlanıyor kablo. Evet, itiyoruz ama aynı zamanda çekmemiz lazım aşağıdan. Evet. Kablomuz geliyor inşallah. Siyah kabloyu da getirdim. Toplamda bir, iki, üç kablo çektim. Dördüncü kablo gelmediği için bu boruya bağlayıp çekiyorum. Evet, şu boruya bantı attım ve çekeceğim inşallah. Umarım başarılı olacağım.
Evet, gördüğünüz gibi boruyla beraber geldi. Şimdi bantı çıkarıp alacağım. otuz santimlik galvanize telden buraya sağlı sollu ortadan sıkacak şekilde teli bağladım. Bundan sonra aşağı doğru kabloları ineceğim. Gördüğünüz gibi ikincisini de oluşturdum. Şimdi kablomuzu getirip bu bağdan sıkıp gerdirip işlemi bitiriyoruz. T altı karavanımızın buradan ve yukarıdan gelen kabloların toplamda şu hat üzerinden bu kolon üzerinden inmesi durumunda kabloların şurada dönemeçte zorlanacağını zaman içerisinde düşünüyorum. Bunu da e, bir şekilde kabloları askıya alarak zayıflatmak istedim. Şöyle bir klipsle aşağı doğru sarkarak yukarısının zorlanmaması için buraya bağladım. Sonra zaten buradan gelip dönüyorlar buraya ve buradan da panele çıkıyorlar. Kontrol paneline. Oh, oh, oh. Evet. Şu an kontrol paneline giden kabloları ayarlıyorum. E, tüm kontrol edecek, açılıp kapanacak switchlerin e, kablolarının bir tanesi panele gitmesi lazım. Çünkü alacağım kontrol panelinde bir uç bara gibi kullanılır. O yüzden dışarıya koyacağım iki tane bara yerine tek baraya indiriyorum. A C'de üç bara, D C'de iki baramız var. Ee, bu arada ben switch panelle ilgili de bir değişiklik yapacağım. İki buçukluk, iki buçukluk priz kablomun bir tanesine kısa geldiği için hatalı işlemden dolayı ek yapıyorum. Ee, kendim şöyle bir yöntem buldum. İnternette de bağlantı şeklini bulamadım.
Daha sonrasında tekrar birleştiriyorum. Güçlü bir bağ oldu. Çok rahat çıkmıyor. Evet, şimdi tabii ki ikisini de ayrı yerlere kesip de koymak lazım. Yoksa temas etme riski var. Şimdi bantlayacağım inşallah. Bantlamak yerine şu şekilde çıkan soyduğum kabloların kılıfından koymayı düşünüyorum. Banta göre daha dayanıklı ve sert olacak. Daha sonra bant atacağım üzerine. Şu şekilde açtığımızda, içine de koyduğumuzda bak şu kısım fazla bile. Evet, bu şekilde daha sağlam bir kılıf oluştu. Bu da yeterince aynı uzunlukta. Bantımı da sarıyorum. Evet. Evet, bu şekilde bir yapı oluştu.
Elektrik tesisatımın döşemeleri bitti. Şu an kontrol paneli, yani sürgülü kapının hemen solu girişte kontrol paneli olacak ve kabloları burada topladım. Kontrol paneline çıkan kabloların hem kendileri hem de diğer faz ve nötr uçları veya eksi artı batarya uçları şu gördüğünüz hat içerisinden inip şu boşluktan, şu boruların içerisinden geçerek rahat bir ortamda arkada akünün olduğu yere gelmektedir. Burada baralar olacak, invertör olacak, akü olacak ve diğerleri olacak. Burası kırk santim yüksekliğinde bir kontrol paneli kutusu şeklinde dönüşecek.